Günaydın, T R T Haber'den merhaba. Bizi T R T Radyo Haber'den takip eden çok değerli radyo dinleyicilerimize ayrıca günaydın diyelim. Bugün on yedi Ekim iki bin yirmi bir Pazar, saatler yediyi gösteriyor ve Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünya gündemine tabii göz atacağız. Gazeteler köşemiz olacak. İlk sayfalara, manşetlere birlikte bakacağız. Koronavirüs başlığını ayrıca ele alacağız. Tabii memleketimizin farklı noktalarına gideceğiz. Kültür, sanat, doğa, spor haberleri de olacak. Dop dolu bir Günaydın hafta sonu yine sizi bekliyor. Hoş geldiniz programa. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dört gün sürecek Afrika turuna bugün başlayacak. Bu haberle başlayalım Günaydın hafta sonuna. Angola, Togo ve Nijerya'yı ziyaret edecek Cumhurbaşkanı. Ve Erdoğan mevkidaşlarıyla görüşmelerinde ticaret hacminin artırılmasının yanı sıra FETÖ'yle mücadeleyi de ele alacak. Terörle mücadele kararlılıkla sürüyor. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde altı terörist etkisiz hale getirildi. Terör örgütü P K K'da çözülme devam ediyor. dört örgüt mensubu daha ikna yoluyla teslim oldu. Muş merkezli iki ilde terör destekçilerine yönelik operasyonda ise on üç şüpheli gözaltına alındı. Hakkari'de ikna çalışmaları sonucu teslim olan teröristler terör inlerinin yerini deşifre etti sayın seyirciler. Teröristlerin ifadesi sonrası düzenlenen operasyonlarda seksen mağara, sığınak ve depo alanı tespit edilerek imha edildi. Terör inlerinde ele geçirilen malzemeler arasında Suriye'de P K K Y P G'ye gönderilen silah ve mühimmatın da olması dikkat çekti. Hudut birlikleri terör örgütlerine göz açtırmıyor. Suriye'den Türkiye'ye ve Türkiye'den Yunanistan'a yasa dışı yollarla geçmeye çalışan on kişi yakalandı. Açıklama Milli ve koronavirüs başlığıyla devam edelim Günaydın hafta sonuna. Ülkemizle başlayalım. on altı Ekim koronavirüs verileri açıklandı Türkiye için. Son yirmi dört saatte yirmi sekiz bin beş yüz otuz yedi yeni vaka tespit edildi. iki yüz on iki kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayılarında gençlerin oranının arttığına dikkat çekti. Sağlıklı bir eğitim ortamı için gençlerimiz aşılarını yaptırmalı dedi. Türkiye'nin aşı sertifikasının tanınmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Avrupa Birliği ülkeleri ve on iki ülke Türkiye'nin aşı sertifikasını karşılıklı olarak tanıdı. Aşı sertifikasını tanıyan ülkeler arasında Sırbistan, Ukrayna ve Japonya'da bulunuyor. Türkiye'nin Evet, ülkemizdeki duruma baktık koronavirüsle ilgili olarak. Peki dünyada neler oluyor? Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı iki yüz kırk bir milyon yüz elli bini aştı. dört milyon dokuz yüz on binden fazla kişi salgında hayatını kaybetti. Salgın döneminden beri kısıtlı olarak ziyaret edilebilen Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi tam kapasiteyle ibadete açıldı. Kabe'nin etrafındaki bariyerler de salgının başlamasından bu yana ilk kez kaldırıldı. Devam edelim. Günaydın hafta sonunda sırada gazeteler köşemiz var. İlk sayfalara bakacağız yine her zaman olduğu gibi. İlk gazetemiz Hürriyet. on yedi Ekim Pazar gününün Hürriyet gazetesinde manşette sahillerde arsa uçtu haberini görüyoruz. on altı yıllık görevi sona eren Almanya Başbakanı Angela Merkel veda ziyareti için Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Merkel İstanbul'daki Huber Köşkü'nde görüştü. İki lider Türkiye-Almanya ilişkilerini ve bölgesel konuları değerlendirdi. Mülteci sorunuyla ilgili işbirliği mesajları veren Erdoğan ve Merkel arasında koalisyon diyaloğu da yaşandı. Evet, devam edelim. Milliyet Gazetesi'ne geçelim. Milliyet Gazetesi'nde manşette özel haber var. Eline sağlık komşu bu başlıkta. Türk-Yunan halklarının dostluğuna ilişkin örnek bir davranış sınırın öte yakasında hayat buldu diyor Milliyet Gazetesi beraber. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da o çok özel konukları vardı. Erdoğan üst üste ikinci kez Avrupa şampiyonu olan Türk ampute milli futbol takımımızı kabul etti. Evet, devam ediyoruz. Yine Sabah gazetesinin ilk sayfasındayız. Milli takımımızı biz de tebrik ediyoruz tabii. E, Filistinli çocuklar yüreğimizi dağılıyor bir başka başlık. İlk gazete. Cumhurbaşkanı Erdoğan Afrika ülkelerini ziyaret edecek. Üç ülkeyi kapsayan ve dört gün sürecek ziyaret söylediğimiz gibi bugün başlıyor. Cumhurbaşkanı'nın ilk durağı Angola olacak. Daha sonra Togo ve Nijerya'yı ziyaret edecek. Amaç Afrika ülkeleriyle ilişkilerin daha da geliştirilmesi. Son yıllardaki atılımlarla Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle ilişkileri önemli oranda arttı. Ayrıntılar Ayşenur Gündoğdu'nun hazırladığı dosya haberde. Evet, gazetelerin ilk kısmını bitirdik. İlk sayfalara baktık. Ancak gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz Günaydın hafta sonunda. iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu meclise sunuldu sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasını taşıyan teklifte en yüksek pay eğitime ayrıldı. Ay sonunda Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda başlaması beklenen bütçe görüşmeleri yaklaşık iki ay sürecek. Elektronik imza kanununda değişikliğe gidildi. Yapılan değişiklik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre artık kimlik kartları güvenli imza atabilmek için de kullanılabilecek sayın seyirciler. Ulaştırma Askeri birliklerin çevre güvenliği Türk Savunma Sanayi bünyesinde geliştirilen entegre ağ destekli güvenlik sistemiyle sağlanıyor. yüz elliden fazla askeri birlikte ağ destekli güvenlik sistemleri kurulu. Havelsan tarafından geliştirilen sistemlerle askeri birlikler milli teknolojilerle korunuyor. Motosiklet tutkunları Antalya'da dört gün boyunca adrenalin dolu dakikalar yaşadı. on ikinci Kemer Sea to Sky yarışlarının final etabında sahilden gaza basan sporcular iki bin üç yüz altmış beş rakımlı zirveye tırmandı. Türkiye Futbol Federasyonu Türk futbol tarihinde bir ilk gerçekleştirerek evli hakem çifti aynı maçta görevlendirdi. Burak ve Gamze Durmuş Pakkan T R T Haber nokta com'a konuştu. Hem o anları hem duygularını hem de mesleki deneyimlerini paylaştılar. Haberi izleyelim. Kısa bir aranın ardından saat başında buradayız. Yeniden merhaba, saatler sekiz oldu. Günaydın hafta sonunun ikinci kısmıyla karşınızdayız. Yine dop dolu bir program sizi bekliyor. Hoş geldiniz tekrar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye kıta sahanlığına araştırma gemisi göndermeye çalışmasına tepki gösterdi. Doğu Akdeniz'de rotasını şaşıran cevabını alır dedi. Kırgızistan beşinci Türk Filmleri Haftası'na ev sahipliği yapıyor. Başkent Bişkek'te açılış töreni yapılan etkinlikle çok sayıda Türk filmi sinema severlerle buluşacak. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Bir haber durağına gideceğiz şimdi. Yalova kendine özgü yemek ve tatlılarıyla dikkat çeken bir şehir. Kentte kahvaltıların vazgeçilmezi, adını ilk yapıldığı Çınarcık ilçesinden alan Çınar Böreği. Kameralarımızı şimdi Yalova'ya çevireceğiz. Cem Mete Okur karşımızda bu güzel pazar sabahında. Sözü hemen kendisine vereceğiz. Evet, nedir bu böreğin özelliği Cem?
Evet Oya Eren, Yalova'nın Çınar
Bilecik'in İnhisar ilçesinde ikinci nar hasat şenliği düzenlendi. Şenlik kıyasıya yarışmalara sahne oldu. Katılımcılar en çok narı yemek ve suyunu sıkmak için yarıştı. Şenlik senenin ilk nar hasadıyla son buldu. Erzincan'ın Kemah ilçesinde üç bin dekar alanda ceviz üretiliyor. Elde edilen ceviz kent ekonomisine yıllık yaklaşık elli milyon katkı sağlıyor. Kendine has özellikleriyle adından söz ettiren cevizin coğrafi işaret alması için de çalışma başlatıldı. Karabük'te Osmancık Çeltiği'nin hasat zamanı geldi. Çiftçilerin zorlu mesaisi Kasım ayına kadar devam edecek.
Kırıkkale'de Obaköy Çocuk Tarım Akademisi'nde çocuklara temel tarım eğitimi verildi. Akademide çocuklar tarım araç gereçlerini tanıdı, tohumları toprakla buluşturdu. Sinop'ta çiğ köfte dükkanı işleten Ümit Almış iş yerinde marul yetiştirmeye karar verdi. Gerekli araştırmaları ve incelemeleri yapan Almış, kurduğu sistemle toprak kullanmadan dükkanında marul yetiştirmeye başladı. İlk başta dekor zannedilen marullar müşterilerin çok ilgisini çekiyor. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi tıbbi aromatik bitkilerin yer aldığı uygulama bahçesi projesini hayata geçirdi. otuz sekiz dönümlük arazide yetiştirilen bitkilerin ilk hasadı öğrencilerle birlikte yapıldı. Üretimi yapılan bitkilerin bilimsel çalışmalarda ve ilaç sanayinde kullanılması amaçlanıyor. Türkiye'nin en önemli zeytin ve zeytinyağı üretim merkezlerinden biri olan Hatay, sofraların bu iki lezzetini tarihi bir yolculukla gözler önüne seriyor. Altınözü ilçesinde müzeye dönüştürülen asırlık zeytinyağı tesisi, hatta üç asırlık zeytinyağı tesisi üretim aşamasındaki bütün geleneksel yöntemleri günümüze taşıyor. yirmi sekiz yıl önce hayatını kaybeden dünyaca ünlü arkeolog ve mimar Mahmut Akok'un çizimleri Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor. Müzenin yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında açılan bir arkeolo- arkeoloğun çiziminden toplum belleğine sergisi beş Kasım'a kadar ziyaret edilebilecek. Antalya'da yaşayan altmış sekiz yaşındaki Vicdan Sezik üç yıl önce resim yapmaya başladı. Yeteneğini bu alanda aldığı eğitimle geliştiren Sezik kısa zamanda sergi açacak kadar ilerledi. Şimdi ise eskiye duyduğu özlemini anlattığı resimlerini açtığı sergiyle ziyaretçilerin beğenisine sunuyor. Selçuklu'dan Osmanlı döneminin sonuna kadar tarihlenen bin iki yüz eser Beykoz Cam ve Billur Müzesi'nde sergileniyor. Müze içeriği kadar üzerinde yer aldığı ağaçlarla bezeli arazisiyle de ilgi odağı oluyor. T R T Haber nokta com'un haberi. Amasya'da çocuklara özel trafik eğitim parkı hazırlandı. Trafik polisleri eşliğinde akülü araç kullanan çocuklar trafik kurallarını uygulamalı öğreniyor. Bayburt'ta Genç Kızılay ekipleri tarafından sokak hayvanları sağlık kontrolünden geçiriliyor, aşıları yapılıyor. Gönüllü gençler örnek çalışmayla farkındalık yaratmak istiyor. Hepimiz çok severiz. Kuş seslerini duyunca yaşama sevinciyle dolarız. Eskişehir'de bulunan bir caminin duvarlarını saran sarmaşıklardan o kuş sesleri yükseliyor. Sarmaşıklara konarak günün belli saatlerinde öten kuşlar ilgi odağı haline geldi.
Kuş seslerinden motor seslerine geçeceğiz şimdi. Modifiye araçlar Ordu'daki etkinlikte bir araya geldi. Araçlar tasarım ve donanımlarıyla ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. Sivas'ın Gölova ilçesi doğa severlerin uğrak noktalarından biri. İlçede kampçılık başta olmak üzere kano, bisiklet gibi birçok spor aktivitesi yapılabiliyor. Gölova Gölü ise spor faaliyetlerinin yanı sıra altı bin yüz elli hektarlık bir alana sulama hizmeti de veriyor. Sonbaharla birlikte doğa büyüleyici bir manzara sunmaya başladı. Bolu'da bu mevsimde eşsiz doğal güzellikleriyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Pürenli Yaylası ve Abant Tabiat Parkı ziyaretçilerin en çok tercih ettiği yerler arasında. Ve bu haberle birlikte Günaydın Hafta Sonu'nu hem bugünlük hem de bu haftalık noktalıyoruz. Saat başında Nihan Koyuncu Yontar yine bu stüdyoda olacak. Gelişmeleri aktaracak. Siz T R T Haber'de kalmaya devam edin. Bugün yönetmenimiz Yasemin Özer Sandı, editörüm sevgili Çiğdem Parlak Cengiz. Ve tabii Günaydın Hafta Sonu'nu çok büyük bir ekip hazırlıyor. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün tabii aynı zamanda Mevlid Kandili. Kandiliniz de mübarek olsun efendim. Güzel bir pazar ve güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Gelecek hafta sonu cumartesi sabah saat yedide yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.